Video çekeceğim. Resimleri görsünler.
Bir tarafı çeksen ne yapıyor? Orayı
Boydan boya olsun, görsünler ya. İşte kulp modelleri. Aynen böyle daha hoş olur. Arkaya çarpacağız herhalde. Hani böyle daha güzel görünüyor. O kadar çok ki seç seç beğen. <laughs> Seçmek de zor. Ne nasıl dur. Bir dakika. Böyle devam et.
Ya soğanlı mı lan bu? Ya soğanlı. Kokmuyor mu oğlum milletin yanında?